Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tam 2 yıldır girilmemiş bir hesapta yaklaşık böyle 400-450 tane falan kutu açılımı yapacağımız inanılmaz bir hesaptayız. Bu hesabın sahibi Furkan'la birlikteyiz şu anda Discord'da ve Discord üzerinden kendisi ekranını benimle paylaştı arkadaşlar ve Furkan açacak ve birlikte bakalım neler çıktığını göreceğiz. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamlar herkese.
2 yıldır girilmemiş bir hesapta daha öncesinde hiç kutu açılımı görmemiştik. Bakalım nasıl bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Efsanevi çıkma oranı %0.01, oldukça düşük bir efsanevi çıkma oranı var. Hangi karakterlerin olmadığını bir gösterelim önce isterseniz. Gördüğünüz gibi 12 tane karakter yok. Bunların 3 tanesi kromatik, 3 tanesi efsanevi, 4 tane gizemli var, bir tane destansımız var, Emz var, kupa yolu. 11 tane karakter var. Sizce kaç tane çıkar? Mutlaka yorum kısmına yazın. Ve eğer bunun gibi daha fazla kutu açılım videosu istiyorsanız dostlar videoya mutlaka bir tane de like atmayı lütfen unutmayın. Esas bomba bölüm burası. 310 tane savaş kutusu, 41 tane de büyük kutu açacağız. Onun dışında Brawl Pass'te bir sürü kutu var. Normal kupa yolunda bir sürü kutu var. Onların hepsini açacağız. Yani gerçekten inanılmaz bir kutu açılımı olacak arkadaşlar. Ve eğer bunun gibi daha fazla içeriği takip etmek istiyorsanız kanalda mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi isterseniz hemen kupa yoluyla kutuları açmaya bir başlayalım. Açmaya başlayabiliriz. İlk mega kutuyla başlıyoruz abi. 5 tık verdi. Bundan maalesef bir şey vermedi. Bir tane büyük kutu var orada. Büyük kutudan bir şey verir mi? 68 altın. Bundan da bir şey vermedi. Bu arada Brawl Pass'i de etkinleştirdik. Brawl Pass'teki kutuları da açacağız ve Emz de geldi bu arada. İlk karakterimiz Emz şu anda bizlerle. Ve bakalım geriye kalan 11 karakter kaldı galiba. 11 karakterden kaç tanesini çıkartabileceğiz? Ve Brock'a da güç puanları gitti. Büyük kutudan bir şey vermedi maalesef. Devam ediyoruz. Ve bu arada Mahmut Kemal Balki şu anda kanalımıza abone oldu. Yeni abone olup yorum kısmına yeni abone oldum yazan herkesin yorumuna da bir kalp atacağım arkadaşlar. Mutlaka abone olup yorum kısmına da yazın. Bir büyük kutu daha açtık ve büyük kutudan bir mi? Abi bir dedi ya, çok <laughs> enteresan. Evet, son mega kutumuzu da buradan açtık ve mega kutularımızı bitirdik. Şu an kupa yolumuz bitti galiba. Şimdi nereye geçelim Furkan? Şeye geçelim istersen. Normal Brawl Pass'e geçelim. Brawl Pass'tekileri bir açalım. Evet, şimdi de arkadaşlar Brawl Pass'i aktif hale getirip Brawl Pass yolunu açacağız. Brawl Pass'teki soldakini alabiliyorsun galiba. Tıklayıp Brawl Pass'imizi aktif hale getirdik. 3 tane kromatik var arkadaşlar. Bunlar da inşallah çıkar. Hepsini topla bence sıradan. Poco Star falan da güzel kostüm bu arada. Poco Star'dan başlıyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten uzunca bir süredir bu kadar çok kutunun açıldığı bir kutu açılımı ben de hiç izlememiştim. 48 dedi, acaba çıktı mı dedim ama maalesef bundan çıkmadı. Evet, burada bir savaş kutumuz var. Yok abi, bu da tırt. Bakalım, şu Mega Box'tan mutluyum biraz. 6 de 6 dedi. Ama aksesuar ya da yıldız gücü de olabilir. Aksesuar çıktı. Olsun. Yine Pam'in aksesuarı güzel bir aksesuar.
Büyük kutu 40 dedi. Olmadı. 35 altından daha az verirse büyük kutuda bir tane karakter veriyor biliyorsunuz. Ama şimdiye kadar çıkartamadık. Sadece bir tane kupa yolundan Ems çıktı. Olsun, o da güzel. Devam ediyoruz. Ve büyük kutu. Buradan da bir şey çıkmadı. Altın. Bir büyük kutu daha. İşte bu abi, yapma ya. Tam 100 altın verdi. Güzel bir şey çıkacak dedim ama gene aksesuar çıktı. Olsun. Aksesuar da lazım olur. Ya benim tahminim minimum bir 3 tane çıkartırız diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir birikmiş kutu var geçmiş sezondan. Yani 2 yıldır girilmeyen bir hesapta bir de hani biraz Supercell hani bol bol verir diye umuyor, tahmin ediyorum inşallah. Aksesuar da olur Supercell yani. Ver oradan işte bir şeyler. Bu kadar elini korkak alıştırma bence. Taş güzel. Bu arada bir şey geliyor ve işte bu. Gale geldi abi. Efsane. Furkan <laughs> hayırlı olsun. Çok iyi. Kromatik Gale.
Bilmiyorum ama güzeldir herhalde.
Güzel güzel kromatik. Bu şey işte Brawl Pass sezonunda verilen karakterlerden bir tanesi. Çok güzel bir karakter Gale.
Öyle mi?
Aynen aynen.
Kullanırım.
Kesin seversin.
<chuckles> Tamam, bakarım.
Bir efsanevi verse var ya ne güzel. 6 dedi. Hadi oğlum ver güzel bir şey. Yapma be. Ve mega kutu 6 mı dedi, göremedim, 6 demiş ama abi ya. Yine mi aksesuar? İnanılmaz. Dynamike aksesuar geldi. Neyse güzel güzel. 2 tane karakter çıkarttık şimdiye kadar. Biri kupa yolundan Ems geldi. Abi bir aksesuar daha. Yalnız aksesuarların çoğunu çıkartmış olabiliriz. Yani bayağı bir çıkarttık. Bakalım. Abi 2 dedi bu arada. İnanılmaz 2 dedi, 2 şey çıkıyor. Bir yıldız gücü bir şey daha geliyor ve bir geldi. Bir an dedim efsanevi falan mı acaba? Şurada bir büyük kutumuz var. Büyük kutudan geliyor mu? Aksesuar geldi. Ama aksesuarları bayağı bir tamamladık. Bence iyi oldu. Evet, mega kutudan yine bir şey gelmedi. Üst tarafta Colette var arkadaşlar. Şimdi Colette'i de alıyoruz ve üçüncü karakterimizi de böylelikle almış olduk. Ve mega kutu yine 5 dedi. Yani efsanevi çıkma oranı çok çok düşük arkadaşlar. O yüzden efsanevi çıkmaz diye tahmin ediyorum. Ama belli de olmaz. Ve bir tane de yıldız gücü geldi. Hadi şundan bir 6. 6 dedi. Geliyor mu bir şey? Geliyor mu bir şey? Abi ya. Şu aksesuarlar yıldız güçleri çıktıktan sonra karakter diye de sevinemiyoruz ya. O kötü oluyor biraz. Şu mega kutudan ver bize. Ver bir 6. 6 vermedi ya. 6 vermedi ya. Ver bir 6 ne olacak ya? Şu büyük kutudan verir mi? 30 dedi geliyor. Abi gene mi yıldız gücü ya? Ya gerçekten inanılmaz ya. Şuradan ver işte bir karakter. Hadi bir 6. Yok, bundan bir şey gelmedi. Daha bundan sonra arkadaşlar 330 yani 340-370 tane falan da büyük kutu savaş kutusu var. O ilk başta gösterdiğimiz kısım, oradan bayağı bir şey yani çıkar diye düşünüyorum. İnşallah bundan da 5 dedi ya. Mega kutulardan bir şey çıkmaması gerçekten kötü oluyor. Ve bakalım bu mega kutu, bu da 5. Bundan da bir şey çıkmadı. Ve 5 tane de büyük kutumuz var. Kötü Colette de geldi arkadaşlar. Trixie Colette ve oradan bir paket ve 5 tane de büyük kutu var. Onları da açalım bakalım. Bir şeyler çıkacak mı?
Sonuncu maalesef buradan çıkmadı. Neyse olsun. Bayağı oranı yükselttik. Bu da diğer sezon. Tamam, bunları da açalım. Büyük kutuyla devam ediyoruz. Efsanevi için çok çok düşük bir oran. Efsanevi muhtemelen vermeyecek arkadaşlar. Bir mega kutu daha, bakalım bundan bir şey veriyor mu? 7 dedi. Abi 7 dedi. Bir yıldız gücü. Ve abi bir de aksesuar yapma işte ya. 7 demişsin, bir karakter var ver ya. Uzun zamandır 7 görmemiştim. Bunu da görmüş olduk ve büyük kutu, bundan da bir şey gelmedi. Evet, buradan güç puanlarını da Emze verdik ve bir mega kutu daha, bundan da 6 dedi ve bundan da aksesuar geldi. Abi bütün aksesuarlar ve yıldız güçleri belki de tamamlanmış olabilir arkadaşlar. Şu an ve bir aksesuar daha. Ve bu arada Canan Aksan da şu anda kanalımıza abone oldu arkadaşlar. Siz de dediğim gibi abone olup abone oldum yazarsanız mutlaka her yoruma bir kalp bırakacağım. Ve bir büyük kutu 26 dedi ve bundan da aksesuar verdi. Bakalım diğerlerinden de bir şeyler verir mi? İki tane büyük kutu ve son büyük kutu Brawl Pass'teki arkadaşlar. Bundan da bir şey vermedi. Şimdi o geçmiş sezondaki esas kutuların olduğu yere geliyoruz. Tam 310 tane savaş kutusu, 41 tane büyük kutuyu açmaya başlıyoruz. Önce hangisinden istersen, ister büyük kutu ister savaş kutusu yapıştır.
Küçükten başlayalım.
Tamam, 310 tane savaş kutusuyla başlıyoruz bakalım. Haydi bismillah diyoruz ve inşallah bir şeyler verir. Karakter ver bize. Yıldız gücü verdi. Bu arada biz arada biraz şeyi de yükselttik arkadaşlar. Karakterleri de yükselttik, aksesuar, yıldız gücü falan çıksın diye. Yeni aksesuarlar da açtık yani. Aksesuar çıkabilecek karakterler açtık daha doğrusu. Bir yıldız gücü daha geldi. İyi, bunlar güzel ama ya bunlar. Bir aksesuar daha. Süper.
Sen ne zamandır oynuyorsun abi oyunu?
2017'de başladım ben kanka. 2017'de beta'ya çıkmıştı. İlk Kanada serverında.
Beta.
Sadece Apple cihazlara çıkmıştı Kanada'da. 2017'den beri oynuyorum. Globale de 2018 sonu çıktı işte.
Aynen.
2019'un başında çıkmıştı. 2018 sonundan beri de bütün herkes globalde oynayabiliyor. Yani Android'de yoktu eskiden. 2018 sonunda Android'e de çıktı.
Aynı başlamış sanırım. O oyunun gelişmesini, grafiğin değişmesini falan görmek çok hoş bir duygu aslında.
Tabii tabii. Eski haliyle yeni halinin kıyaslamasını falan yapıyorum. İkisinde de kendi videolarımdan alıntılar yapabiliyorum. Güzel oluyor. Bayağıdır bekliyor. O yüzden bir bomba patlatacak gibime geliyor ama şöyle bir... Ya bu mu yani? Bu kadar konuştuk da bu mu yani? Aksesuar mı gene? Sanki ver dedikçe ekstra vermiyor gibi. Aha, bir yıldız gücü daha geldi. Güzel. Bir tane daha 10 seviye karakteri oldu Furkan'ın. Son 5 kutu. Son kutuda çıkartmışlığım vardır karakter daha önceki açılımlarda ama.
Bakalım Furkan çıkartabilecek mi? Maalesef bundan çıkmadı abi. Şimdi 41 tane büyük kutu. Onlara da devam edelim ve bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı görelim. Ondan önce bir şeye baksana Furkan gene ya. Efsanevi çıkma oranı ne kadar oldu acaba? Evet şu an yok yok.
Düşmüş mü? Ay yok, yükselmiş.
%0.01'di, %0.09 olmuş. Bayağı bir yükselmiş. Efsanevi bile verebilir ama 41 kutu biraz az tabii. 41 kutudan herhalde efsanevi çıkmayabilir. Normal bir oran yani. Bayağı bir oranı yükselttik. Kutuları açalım. 41 kutudan bakalım bir şeyler verecek mi? Birlikte görelim. Kaç altın verdi? 63. Bundan da gelmedi. 117. Bu da tırt. 44 dedi ve işte bu. Max geldi ya. Sonunda geldi ya. Ama dedim ben sana Furkan. <laughs> Şey gelecekti, gizemli gelecekti. İçime doğdu. Ve bir tane daha aksesuar geldi. Devam ediyoruz. 43 dedi. Abi 35 altından daha az verirse kesinlikle bir karakter ya da aksesuar, yıldız gücü bir şey çıkıyor. O yüzden altın sayısına bakıyorum. Bir şeyler gelecek mi acaba? Son bir kutu artık herhalde bundan bir şey vermez ama belli de olmaz. Yapıştır bakalım. Yok abi, gelmedi. Evet, 5 tane karakter çıkmış oldu toplamda. Biri kupa yolundan Ems çıktı arkadaşlar. Onun dışında 2 tane kromatik Colette ve Gale ve Destansı B ile Gizemli Max çıktı. Hayırlı olsun Furkan.
Teşekkürler, artık kullanmaya çalışacağız bakalım. 2 yıl sonra görüşmek üzere mi demem lazım?
Ya gel. <laughs> 2 yıl sonra yeni bir kutu açılımında tekrar bakalım görüşürüz inşallah. Ama şey ya, gerçekten hesap kendine geldi şu anda. Olmayan karakterler de zaten çoğu efsanevi. Şu an efsanevi oranı da iyi bir seviyeye geldi. Bundan sonra muhtemelen bir sonraki kutu açılımında efsanevi falan da verebilir. Ve teşekkür ediyorum Furkan. Gerçekten emeğine sağlık. Yani inanılmaz biriktirmişsin. Ve bu son o eski kutuların son açılımı oldu. Bunu da sayende izleyicilerimizle paylaşmış olduk. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Ben teşekkür ederim. Seninle bu heyecanı birlikte yaşamak güzel bir duyguydu. Benim için de bir ilk oldu aslında.
Efsane güzel bir anı olur. Artık <laughs> videoya bir like atarsın kankam. Evet arkadaşlar, Furkan'la birlikte bu inanılmaz kutu açılımını yaptık. Gerçekten bayağı bir meşakkatli oldu bizim için. Discord üzerinden ekranı paylaşıp bunu ayarlamak için falan da bayağı bir uğraştık. Furkan'a tekrar teşekkür ediyorum. Yani gerçekten 2 saattir falan uğraşıyoruz bunu hazırlamak için, öyle söyleyeyim. O yüzden bu videoya sizden rekor bir like bekliyorum. Ve dediğim gibi eğer kanala abone değilseniz mutlaka abone olup bildirimleri açın. Ve yeni abone oldum diye yoruma yazan herkesin yorumuna da kalp bırakacağım. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.